Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Emcan'a onuncu haftanın son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emrecan Armudu.
Başkan var birazcık armut marmut demesek saygılı olalım abi.
Hayırdır başkanlığı getiş yönetim de gel inmiş sahaya.
Başkan dedi ki artık bu maçı almazsan seni kovuyoruz dedi. Bak ısırıyor.
Aha.
Aa! Tamam tamam kazanacağız başkanım.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Kardeşim kaç like bekliyoruz?
yirmi beş bin dedi.
Gençler yirmi beş bin like'ınızı yardırın. Yorumlara da şampiyon Şaplak City yazsın herkes. Bugün çok çılgın bir challenge yapıyoruz gençler. Ee, Emrecan Süper Lig takımımızı yenerse yüz beş Messi'mizi siliyoruz.
Abi abi sen bence bu kadar puan farkı var ki.
Kardeşim artık bak. Ben sana o kadar...
Bu maçı ben de sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Bu maçı yenemezsem
Tamam.
yüz beş Messi'mi siliyorum.
Saçmalama.
Yemin ederim.
Hayır hayır öyle bir şey gerek yok. Biz daha onun şey...
Gel gel gel.
Sende zaten sence ikincisi de yok sende.
Gel olmasın gel. Gel.
Gençler boom dedik, puan durumu yeterince gördünüz zaten güncel değil. Oyun takımımız geldi. Mertens, Icardi, Dzeko, Gedson, Ndombele, Fred,
Sen niye Kerem Aktürkoğlu'nu ilk on Mertens'ini oynatmıyorsun?
Angelino, Eric Bailly, Abdülkerim, Ferdi Kadıoğlu ve Livakovic.
Ümit abi.
Çok güzel, çok, çok tatlı bir takımımız var.
Ümit abi.
Emrecan takımını görüyorsunuz. Sanchez, Griezmann, Messi, Kaka, Bellingham, Şaban söyle kardeşim.
Sen niye Mertens'ini Kerem Aktürkoğlu'nu oynatmıyorsun?
Çünkü Mertens daha iyi kart oyunda.
Bunu da Okan Buruk'a söylesene bir.
<laughs> Sen ne diyorsun ya? Gençler kaybedersek yüz beş Messi'mizi siliyoruz. Çok büyük bir risk bu durdayız. Emrecan'dan da böyle riskli, ee, büyük şey, yürek isteyen hamleler bekliyoruz videolarında.
Benim benim oksijen aldığım her dakika benim için bir risktir abi, bunu unutma.
Haydi bakalım. Me.
Evet.
Ve gençler şampiyonların mekanı, kralların mekanı, şaplak yuvamızdayız.
Hmm. Ali Hocam başlayayım dur.
Ümidi Aleyhisselam ağzına kadar da mükemmel bir atmosfer var. Haydi Süper Lig takımı, acımıyoruz bunlara.
Ver şunu. Ver şunu.
Ndombele, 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 Yves Mertens, o da bıraktı.
Ver şunu. Ver şunu. Ver şunu. Hayır.
Dzeko.
Hayır kızım hayır.
Güzel başladık gençler maça.
Bayağı iyi başladın. Neler yaptın abi da öyle.
Abdülkerim kafayı vurdu. Edin Dzeko.
Gel.
Kardeşim Süper Lig takımı bu arada inanılmaz.
Ya.
Sen asla hafife alma bu takımı, ben sana söyleyeyim.
Allah Allah.
Ferdi bıraktı. Icardi, Dzeko.
Martinez'e.
Gençler dünkü top açılımını izleyin. Pembeyi çıkarttık. Onun çıkartması da gelecek. <laughs> Forvet'te pembe ve kaleci Martinez challenge.
Bu bu TikTok'a TikTok'taki Icardi mi abi?
Hem de pembe hali. Topun başında Mertens. Emrecan sen hiç buradan gol yedin mi?
Hayır.
Kes sesini.
Aa!
Oradan ben gol atıyorum abim.
Nasıl çıkarabildi lan doksanın içinden lan?
Martinez arkadaşlar, Martinez eski Martinez değil, onu sildik biliyorsunuz ki.
Ndombele bıraktı ama geçmedi. Kapat Ndombele, adamsın. Şimdi pasımızı verdik. Gedson, Dzeko, Icardi, Gedson. Mertens indir abim, indiremedi.
Kendin dedin abicim. Gedson derken son doğu hatam biliyor musun?
Dakikalar on dört. Biz oynuyoruz. Fırtına bebeleri izliyor işte gençler. Kaka gel lan buraya. Sanchez sen kimsin abim? Sen kimsin la?
Sanchez'im benim biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim.
Bir defa gelip gol attılar. Şaka gibi ya.
Seninle ağlarım, seninle gülerim. Söyle senin başka kimim var benim. Bu bir. Biz biz bir geliriz tam gelir.
Bir defa gelip gol attılar. Biz oynadık oynadık.
Adama kimsin dersen böyle kim olduğunu gösterirler abicim.
Ndombele bıraktı. Gedson, Dzeko, Dzeko. Hocam nefes aldırmıyor bu ya. Dik abim.
Allah abi.
Bir daha dik. Teşekkür ederim.
Şuna baksana bir çıldırma ya.
Yo! Ya ver şu topu be. Senden çıkar. Gençler şimdi Livakovic gönderiyor.
Sen Muslera ile Livakovic'i mi oynatıyorsun?
Haydi abicim. Edin Dzeko indir. Mauro Icardi.
Müsa abicim, Muslera, Müsa abi Muslera ile Livakovic'i mi oynatıyorsun?
Hocam. Aldım onu. Kardeşim Muslera'nın güzel kartı yok ki daha.
O zaman bir Berat Halim de bir otuz beş metre çaksın Livakovic'e.
Ya yirmi altı metre gençler şöyle. Haydi Mertens. Haydi Mertens oğlum be.
Ya abicim ya keşke zaman makinesi üretilse de şu skorun üç sıfır olduğunu görüp de gitsek ya.
Hadi be Mertens be. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. İlk yarı çok güzel oynadık. Güzel ataklarımız vardı. Direği falan vurduk. Bir tane beleşe gol yedik. Ama golü atacağız.
Belgo. Hocam oynamam.
Hakem avantajı oynattı. Beyler saldırın bir lan. Evet Abdülkerim.
Gel.
Mertens bizde. Gedson yürüyün dedi. Icardi top istedi. Haydi Icardi. Kopar oğlum o topu. Bu nasıl bir defansmış la? Ver lan o topu. Şimdi aldık. Aradan oynadık. Icardi hocam penaltı mı alırım?
Aldım.
Aa! Aa! Ne lan?
Topla topla ağlama ağlama lan.
Lan dur! Ne oluyor?
A ağlama.
Ne oluyor?
A aa hocam aa.
Ne oluyor Emrecan, nasıl penaltı yok?
Hocam canım yanıyor, sarı kart ver şuna ya.
Lan oğlum Icardi ile şutumu çekiyordum.
Unutuldu susar mısın?
Gençler Icardi ile şut çekiyordum. Böyle bir şey olabilir mi tarihte? Şimdi Ferdi bıraktı.
Hiçbir şey yok.
Gedson, Dzeko, Icardi aradan oynadı ama geçmiyor gençler.
Hiçbir şey yok.
Geçmiyor. Kestim o topu. Tutamadılar. Hadi beyler yiyin oraları. Selamünaleyküm.
Bak böyle gol atılır abim. Öğrenmiş olursun sen de. Tamam mı?
Ya bu nasıl bir beleşliktir ya?
Beleş mi? Ya ben Allah aşkına ya bana dişli bir rakip gösterin ya. Ya ben sıkıldım artık ya.
Böyle beleş bir şey olamaz ya.
Son benim biricik sevgilim.
Şuna bakar mısın ya? Rastgele üçgen pası veriyor.
Öyle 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 challenge'ları yaparsan. Rastgele mi? Ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Çıldır çıldır. Ben başka.
Ve gençler iki sıfır geriye düşüyoruz.
Mertens çıkarıp Kerem'i aldın, ayıp.
Haydi bakalım. Icardi verdi pasını. Geçmedi orada Kerem'e. Çizgiye doğru bıraktılar. Yiyin beyler orayı Fred. Fred oynadı. Mauro Icardi. O da verdi pasını şimdi Kerem Aktürkoğlu. Haydi Kerem. Durma Kerem.
Oyna Kerem, kalk Kerem, kalk kalk abim hadi.
Ya orada Icardi ile nasıl penaltımı vermedi abi ya? Bu inanılmaz bir şey.
Hala orada mısın? Geçmişte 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 yaşamaya devam et o zaman abi.
Evet oradayım oğlum. Cengiz Ünder bıraktı çizgiye doğru şimdi gençler Batshuayi. O da verdi pasını Ziyech. Alamadık. Icardi bırak oğlum. Ver pasını. Vur Kerem.
Aman. Aman.
O ilk dakikalardaki kaçırdıklarımız olmasaydı.
Ağlama lan, oyna.
Cengiz Ünder aradan bıraktı gençler. Hakim Ziyech.
Hiçbir şey yok. Vurdu. Hocam vurdu ya.
Adam <laughs> lan bu kaç takla atıyor adam orada.
Ya vurdu ya. Ama vurdun ya.
Oha artık bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Ayıptır be.
Ya vurdu. Ziyech be. Nereden nereye abim? Az isteydin keşke ya.
Gençler bir şey deneyeceğim.
Ya Ümit abi şaka mısın?
Hocam penaltı.
Sen şaka mısın?
Niye?
Ya başlığın da çıkacak ne güzel. Sen bilirsin abi o ya.
Çok yakın oğlum orası, atamaz ya.
Ya neye atamıyor?
Hakim Ziyech.
Ver şunu.
Penaltı hocam. Ağlamayacaksın sen, tamam mı? Böyle bir artık kendine geleceksin.
Sinirlendim ya. Sinirlendim ya. Atamadın diye, vurmadın diye.
Hocam ver penaltıyı.
Bildiğin vurmadın diye sinirlendim sana ya orada.
Sinirlen. O zaman sen Icardi ile hiç gol yedin mi?
Ortaya attığın için genelde yemiyorum.
Mauro Icardi. Ben senin gibi Panenka denemeyecektim orada. Aklını okurum.
Bas hadi ya.
Ve gençler seksen beşte golü atıyoruz Mauro Icardi ile.
Bas.
Orada artık Emrecan iyice şımardı ama bedelini ödeyecek, haberi yok. Daha ben bir beş dakikada maçı çevirirsem ortalığı yakıp kavururum. Haydi bakalım şimdi. Burada Ziyech'le vururken indirdi. Hadi bakalım. Ve gençler dakikalar seksen beş. Varımızla yoğumuzla saldırma vakti, hadi bakalım. Diktiler şimdi. Angelino verdik pasımızı Kerem Aktürkoğlu. O da bıraktı şimdi çizgiye doğru Cenk Tosun yeni girdi. Cenk Tosun Paşa verdi pasını. Kerem Aktürkoğlu'nun ortası. Batshu indirir. Ama bizden kimsecikler yok orada. İndiremedik. Barella. Ya çüş be.
Kaleye dön, kaleye dön, kaleye dön.
Çüş be.
Abdülkerim upuzun gönderiyoruz gençler. Cengo.
Yok.
Dokun be Cengo. Yeni girdin oylana.
Bruno yeni girdin aslanım.
Tamam bizde o Ferdi.
Erken verdik ya.
Fred. Bırakıyoruz şimdi Cengiz Ünder. O da içeriye doğru oynadı. Cenk Tosun verdi pasını Bağ. O da bıraktı. Vur Batshuayi. Gol!
Offside, offside. Offside.
Gol! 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 Ben bitti demeden bitmez lan. Ben bitti demeden bitmez oğlum. doksan artı beşte durumu iki ikiye getiriyoruz gençler. Şimdi kartlar yeniden dağıtılacak. İnanılmaz bir gol. Bakın şurada. Cengiz Ünder verdi pasını. Pas Ziyech. Ba oynuyor. Batshuayi. Batshuayi atıyor. Beraberlik geliyor. Şimdi geliyoruz. Hocam dur bir la. Ve gençler uzatmalara gidiyoruz. Oy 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 oy. Ben bu maçı alırım. Ben bu maçı alırım. Hadi bakalım. Ve gençler uzatmalar başlıyor. Haydi bakalım. Elimizden geleni yapacağız. Tarih bunu yazar. Ziye. Bıraktık. Cengo. Gönderdi şimdi. Batshu. İndir abim. Cenk Tosun. O da verdi pasını Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu geçmiyor. Kerem geliyor. Kerem bıraktı çizgiye doğru. Cenk Tosun hadi oğlum yeni girdin lan. Cenk Tosun alır onu. Cenk Tosun bıraktı. Kerem Aktürkoğlu. Ama geçmiyor. Cengiz Ünder bastı topun üzerine ama offside. Her şey bize karşı ya. Oy. Bak bak. Gel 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 gel. Ara pası.
Bak kapatıyorum abi bak.
<laughs> Ne oldu? Çok mu yaklaştın?
Kapatırım bak. Küfür edeceğim.
Kapı da bakın bak. Na ver şu topu. Helal lan ba. Bağlı arkadaşlar artık penaltılar diyeceğiz gibi. Ayıp edersin. Ayıp ederdin zaten.
Penaltı.
<laughs> Penaltı mı? Senin ayı offside yakalanmış ve gençler tarihi mücadelede aman Allah'ım yüz yirmi artı sıfır penaltılara gidiyoruz.
Penaltılarda, penaltılarda seni affedersem var ya.
Ve gençler penaltılara geçiyoruz. Cenk Tosun Paşa. Kardeşim hazır mısın? Cenk Tosun Paşa. Oy bir... Ne oluyor lan? Bir an dikecek sandık. Cenk atıyor. Ben buradayım diyor. Martinez gol yedi. Hadi Levo lan. Topun başında Levo.
Livakovic kalesinde. Levo. Avlıyor bizi Levo armudu. Levo. Topun başında Batçu gençler. Haydi Batçu diyeceğiz. Batçu. Oy. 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 Hadi beyler. Hadi beyler. Şimdi Bruno Fernandes. Heyecanlanır. Tanırım Bruno Fernandes'i. Bruno Fernandes. Bruno. Kerem Aktürkoğlu. Abicim. Beni biraz sinir ettin ama. Hadi penaltını at, affettir kendini. Nasıl hissettin ya? Nasıl hissettin ya? Evet gençler. Irvin Ice topun başında. Irvin. Ya bugünkü şans.
<laughs>
Ya bugünkü şeyim inanılmaz benim. Yok abi.
Herkes, herkes haddini bilecek.
Yani şaka gibi ya şey olanlar.
Şuraya. Şuraya mı atacağım? Şuraya mı?
Evet. Şaka gibi ya.
Nereye atayım abim?
Ebene at.
Söyle bir yere, oraya atacağım. Söyle.
Livakovic ellerini kaldırdı, dua ediyor.
Söyle. Söyle.
Bismillah diyor Livakovic. Hadi aslanım kaldır ellerini.
Söyle bir nereye atayım?
Kaldır ellerini Livakovic.
Söyle bir.
Dua ne oğlum? Lautaro Martinez ayısı. Lan ne oluyor?
Onu.
İki defadır buluyorum köşeyi ya.
Abi.
Allah Allah.
Hadi lan. Hadi Martinez'den. Hadi lan.
Elim ayağım titriyor ya.
İşte bu.
İki defadır tuttu belki bu doğru tahmin ettiğim köşeleri çıkaramadı iki defadır Livakovic ya.
Livakovic alırsa öyle olur işte.
Salak Livakovic, salak Livakovic. Delirttin beni oğlum. Şimdi gençler Angelino. Hadi Angelino. At onu.
Ha, gel buraya. Hadi Messi.
Allah'ım ya, ya Rabbim ya.
Sanchez. Affetmez. Sanchez'im benim.
Yine buldum köşeyi, yine yedim. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir comeback attık.
Ben, ben silmeni, ben silmeni istemiyorum.
İnanılmaz bir comeback attık ama hak ettiğimiz skor bu değildi.
Ben silmeni istemiyorum.
Orada yani altmışıncı dakikada arkadan Icardi'ye kaydı, penaltımızı vermedi. Şunlar bunlar penaltılarda.
Harbi eğer dediğin gibi geç atlamadıysan penaltılarda ya-, gerçekten hakkın yendi.
Oğlum geç atlasam sen vurduktan sonra zıplar.
O zaman hakkın yendi abi, bir şeyler oldu.
üç defa köşeyi tutturdum. Üçünü de tutamadı.
Ben çünkü hayatımda ilk defa P E S'te böyle bir şey gördüm ya.
Bir daha bir daha da Livakovic oynatmam.
Tuttuğu köşeyi. Ya Berat'ı anlamak.
Bir daha da Livakovic oynatmam gençler.
Berat Ayberk'i anlamak.
Ee, gençler hangi Messi oynuyor? Şu Messi oynuyor. yüz beş Messi'mizi içeceğiz. Zaten gençler bir tane daha var, o yüzden rahattım. Onu artık daha dikkatli meydan okumalarda kullanacağım.
Livakovic de sil. Livakovic de sil.
Kes lan sesini. Seninle muhatap olan mı var?
Ayıp ediyorsun Ümit abi. Kalbimi kırıyorsun ha.
Gençler yüz beş Messi'mizi serbest bırak diyoruz. Elveda koçum diyoruz. Biz sözümüzü tutarız, biz ispudurlarımızı yaparız ve çok tatlı bir ispudurdu.
Ben üzüldüm. Ben ama üzüldüm ben.
doksan artıda comeback'imizi attık. İnanılmaz goller kaçırdık. Haftaya gençler Pembe ve kaleci Martinez'le Emrecan'ın içinden geçeceğiz. Buraya koydum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz man.